Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. C# dersleri serimize devam ediyoruz. Condition'ları görmüştük, if ile switch case'i. Şimdi loop'lara, döngülere geçiyoruz. Loop yazılımını görelim bu arada arkadaşlar. Paint, şuraya döngü, loop. Bunlar programlama kavramları, bunları vererek gitmeye çalışıyorum arkadaşlar. Döngü belli bir şart sağlanana kadar bir işlemi tekrar etme arkadaşlar. Örnek üzerinde görelim. Şimdi butona geliyorum, tıklıyorum. Diyorum ki bir tane değişkenim olsun. Integer sayı eşittir. Başlangıç değeri 0. Şimdi ops, döngü while döngüsüyle başlıyoruz. While döngüsü. Tab tuşuna iki defa basıyorum. Şimdi şurada while İngilizce iken demek. Mesela sayı küçük 5. 5'ten küçük iken, yani 0 iken, 1 iken, 2 iken, 3 iken ve 4 iken bu döngüyü sürdür. Şurası benim döngüm. Mesela ne yapsın biliyor musunuz? Mesaj box'a göstersin. Sayıyı göstersin. Ama sayıyı gösterirken string yapmak zorundayım. Şöyle. Çünkü gösterdiğim şey integer, string'e, metne çevirmek zorundayım. Önce göstersin. Sonra sayıyı bir bir arttırsın. Şu artı artı bir bir arttırmayı da önceki derslerde bahsetmiştik. Yani 0 ya arkadaşlar. Mesaj box'a 0 yazdı. 1 arttırdı, 1 yaptı. Diğer tura başladı. Sonra 1 yazdı mesaj box'a. O 1'i 1 arttırdı, 2 yaptı. Diğer tura başladı. Döngü bu arkadaşlar. Birinci tur, ikinci tur, 0, 1, 2, 3, 4, 5'ten küçük iken, yani 0'da, 1'de, 2'de, 3'te, 4'te 5 tur döndürecek bunu. İşte 0 yazdı, 1 arttırdı. 1 yazdı, 1 arttırdı, 2. 2 yazdı, 1 arttırdı, 3. 3 yazdı, 1 arttırdı, 4. 4'ü yazdı, artık döngü bitti çünkü 5'ten küçük olduğu için. Şimdi çalıştırayım. Tıklıyorum. 0'ı gösterdi, 1'i gösterdi, 2'yi gösterdi, 3'ü gösterdi. Döngü şeklinde 4'te bu bitti. Peki şöyle bir şey yapayım. Araç kutusunu açayım.
Neden gelmiyor? Çünkü şurayı tasarıma almam lazım. Araç kutusunu şöyle bir sabitleyeyim. Şimdi mesela label alayım arkadaşlar. Label. Şöyle getiriyorum şuraya. Diyorum ki bu label birim kod kısmına geliyorum. Message box'ta göster yerine label 1 nokta text eşittir. Mesela sayı 1, tabii ki string'e dönüştürmek durumundayım. Şöyle. String de şöyle bir parantez istiyor metodum. Tıklıyorum. Şimdi yazdırıyorum. Son olarak döngüyü döndürdü ve 4'ü en son yazdı arkadaşlar. Çünkü 0'dan 1'e, 1'den 2'ye, 2'den 3'e arttırıp 4'ü getirip buraya yazmış oldu. Peki arkadaşlar, ben bunları yan yana yazdırmak istiyorsam ne yapabilirim? Şöyle bir şey yapabilirim. Şöyle artı eşit derim. Yani ekle ve eşitle, ekle ve eşitle diye sayının kenarına 0 yazdır, 1 yazdır, 2 yazdır diye her seferinde ekletip eşitletirim. Şöyle 0, 1, 2, 3, 4 diye görünür. Peki hala text'ini gösteriyor. Şöyle bir şey yapayım arkadaşlar ben. Tasarıma gelip şu formun yüklenme alanına çift tıklayayım. Form yüklendiğinde label 1 nokta text'i temizlesin. Ne yapsın? Hiç metin yok. Temizlesin bunun metnini form yüklendiğinde. Çalıştırıyorum. Tıklıyorum. Şu an tertemiz. Tıklıyorum, 0, 1, 2, 3, 4 diye gösteriyor. Peki aralara virgül attırmak istiyorsam mesela şöyle bir şey yapalım. Artı virgül 0 yaz virgül 1 yaz virgül diye geçer. Şöyle bir çalıştırayım. 0, 1, 2, 3, 4 diye. Peki arkadaşlar, şunu ben küçük eşit 5 yaparsam tıklarım. Şurada küçük eşit 5 diye 5'e kadar göstermiş oluyor arkadaşlar. Tekrar toparlayacak olursam, while iken sayı küçük eşit 5 iken, yani 0, 1, 2, 3, 4, 5 iken önce diyor ki label 1 nokta text'e 0 yaz. Sonra sayıyı 1 arttır. 1 yaz virgülden sonra 2, 2 yaz, 3, 3 yaz diye yan yana hepsini yazdırmış oluyoruz arkadaşlar. Buna biz şu kısma while loop, while döngüsü diyoruz arkadaşlar. Bir sonraki derste while'ın başka bir kullanımını, do while'ı göreceğiz. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar dilerim.